Evlilik hazırlıklarına başlayan güzel oyuncu Ebru Şahin ve sevgilisi Cedi Osman, evlendikten sonra oturacakları ev için paraya kıydı. Hercai dizisiyle popülerliğini arttıran Ebru Şahin, 2 sene önce NBA'li basketbolcu Cedi Osman ile aşk yaşamaya başlamıştı. Hercai ile yıldızı parlayan şu sıralar Hercai dizisiyle de kariyerinde yükselmeye devam eden güzel oyuncu Ebru Şahin ve sevgilisi Cedi Osman evlilik hazırlıklarına başladı. Eylül'e kadar Türkiye'de kalacak olan Cedi Osman, İstanbul'da sevgilisiyle yaşayacağı evi tuttu. Suadiye'de deniz manzaralı bir daireyi gezen Ebru Şahin ile Cedi Osman evi çok beğenince kontratı yaptı. Bir yıllık peşin ödedi. Ünlü basketbolcu aylık kirası 100.000 TL olan eve bir yıllık peşin ödeme yaptı. Destan dizisinin akkızı Ebru Şahin ve Cedi Osman, Türkiye'de ve yurt dışında olmak üzere iki ayrı tören yapacak.